Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayak mantar olmuş. Buradan yara ağızmış. Buradan bura patlamış hayvanın ayağında. Görüyorsunuz. Tırnak çürümüş. Bak. Tut yerim şunu. Tut. Göster burayı, elimin burayı. Başka yeri gösterme ha. Gizli bir bölgedeyik. Çürümüş arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet sayın seyirciler. Görüyorsunuz. Anestezimizi yaptık. Buradan şimdi buraları hep tedavi edeceğiz. Şurada hapı yutmuş. Göster yeğenim. Güzel göster. Yakın göster şuradan gel. Tamam yeğenim, kapat. Patron kapat.